Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üzücü bir konuşmayla size bu açılışı yapmak istiyorum öncelikle. Sebebi de ne diye sorarsanız şu anda fark edeceğiniz üzere ses kaydımı videonun üstüne alıyorum. Benim salak kafam, benim saf kafam, mikrofonun tuşunu açmayı unutmuşum. Ben açık zannediyordum. Meğersem kapalıymış. İnsan hiç mi kontrol etmez ya? Yani bir dünya videom, bir dünya konuşmam boşa gitti. O kadar üzüldüm ve o kadar kendime kızdım ki, ama en sonunda da mecburen kabullenip en azından bir şeyleri geri çevirmeyi denedim. Bayağı bir şey anlatmıştım, bayağı bir şeyler konuşmuştum ama bazılarını da şu anda mecburen tekrardan konuşmak zorundayım. Videoda başka insanlarla da konuşmalarım vardı. Yine sizlere de bayağı bir şeyler anlatıyordum. Hepsini tabii ki de anlatamam şu anda ama elimden geldiği kadar oradaki anlattıklarımın kısa bir özetini geçmek istiyorum. O sırada arkada videolar dönüyor. Oradan da bakabilirsiniz. Bari onların hepsi çöpe gitsin istemedim. Birkaç görüntüyü görün istedim. Yine bazı görüntüler var. Onları ileride görürsünüz. Kanalın adından da anlaşılacağı üzere ben Mert Çoban. Sakarya Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldum iki bin yirmi yılında. iki yıldır da K P S S'ye hazırlanıyorum. Ailemin yanındayım. Bozüyük'te ikamet ediyorum. Aslen Konyalıyım. Trabzonsporluyum. Ben kısaca buyum arkadaşlar. Bilmeniz gereken şeyler şu anlık bu kadar. Bu kanalı bir nevi bir hobi olarak görüyorum. Fotoğraf çekmeyi seviyorum. Video çekmeyi seviyorum. Onun haricinde oyun oynamayı seviyorum. Profesyonel olarak oynamıyorum. Hepinizin bildiği gibi özellikle benim yaşımdaki insanlar internet kafelerde oynaya oynaya büyüdük. Kendim de evde zevk alarak oynuyorum. Yani içime sinerse, kayda değer oyun videoları çekersem belki paylaşmayı düşünüyorum. Onun haricinde kendi hoşuma giden, kendi zevkime hitap eden şeyleri yapıp bunları da sizinle paylaşmak öncelikle amacım. Bu videoda da arkadaşlar balıkçılık bana aslında uzak bir şeydi ama e, son zamanlarda ilgi duymaya başlamıştım. O yüzden neden başlamayayım ki dedim. Gittim giriş seviyesi bir olta takımı aldım. Birkaç videodan izlediğim bir bilgim vardı. Onun haricinde yani neredeyse sıfırdım. Oltayı takımı bile nasıl hazırlayacağımı bilmiyordum. Sağ olsun orada Mikail diye bir kardeşim denk geldi. Yardım etti. Çok yardımı dokundu. Videoyu izler mi bilmiyorum ama ona da selam gönderiyorum. Güzel bir dayıyla tanıştık. Mısırımı paylaştım hatta. Ya çok çok güzel insanlar vardı. Gittiğim yerse arkadaşlar Bilecik'in Pelitözü Göleti. Çok güzel bir yerdi. Benim hoşuma gitti. Gölette bileceğiniz, bildiğiniz üzere turna balıkları, sazan balığı, yayın balığı tarzında balıklar var herhalde ama maalesef ki eli boş döndüm. Aslında bugün hani ne kazanmış oldum? Balık tutmayı öğrenmiş oldum ama balık tutamadım <laughs> tabii ki. Ama Hani at çektir şeydir falan. Tabii ki de bir ilk seferde gittim. Çok iyi balık tutarım bilmem ne değil. Tabii ki de tutamadım zaten ama temel şeyleri öğrendim yani. O kardeşim de öğretti bana sağ olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi birkaç görüntüm daha var. Onları izleyebilirsiniz. Ve bazı videolarda e, ses silinmemiş. Onları çünkü mikrofonsuz çekmiştim. Onları izleyebilirsiniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Sizlerden tekrardan özür diliyorum. Bir daha bu bana ders oldu. Umarım başka bir videolarda böyle bir sorun yaşamam. Hoşça kalın.
Rahat bırakır mısın? Tamam, hadi gel.
Arkadaşlar tekrardan selam. Akşam oldu, daha gidemedim. Gördüğünüz gibi burada böyle yiyip içebileceğiniz alanlar da var. Tesis gibi. Buradan da Serdivan'a selam gönderiyorum. Şurada azılı köpekler de var. Burada böyle bir restoran da var. İsterseniz burada bir şeyler de yiyebiliyorsunuz. Akşam vaktinde gölde böyle bayağı bir sessizleşmiş tabii burası. Ben daha eve gidemedim. Öncelikle merkeze inmem gerekiyor. Onun için de dolmuşa doğru gidiyorum. Burayı görünce size de göstermek istedim. Burada ayrıyetten bir Luna Park da var. Orada da eğlenenler var. Sanıyorum ki bisiklet falan da kiralanıyor. Bisiklete falan da binebiliyorlar. Gençleri gördüm çünkü. Burası da park gibi bir alan. Güzel bir ışıklandırma yapmışlar. Ama bence evlenme teklifi edilecek burada. Ben ne diyorum, ışıklandırma yapmışlar. Ne güzel olmuş lan. Hı, güzel olmuş.
Ve an itibariyle Bozüyük'teyim. Ve de evdeyim. Çok şükür evime geldim. Yoruldum. Karnım acıktı. Karnımı doyuracağım. Bir şeyler yiyeceğim. Biraz dinleneceğim. Ve videoyu da burada kapatıyorum. Ulan tutamadığım balıklar ha burada işte. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu artık kesin bir vedadır.